Yar varla novramilla varla narala yar varla nabani var yar varla narala çari yar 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 çari yar yar çari yar yar yerken bari çari yar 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 çari yar yar çari yar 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 yerken bari havası kanıya ne mana ma şükriya ne ma şükriya Ava Suriyanya, ne ne şükür ya, ne man şükür ya, şükür ya ne şükür ya, ne man ne şükür ya, ne ya şükür ya, şükür ya, ne man ne man le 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 kaptır vayle çaydan geldi, Mede gohma le le li. le tad gohma le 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 baram bar ker dele çayda kele baram le le mamada ya vayle pezzu rav dele xade la ka baram bar le le mamada ya dele çay